Selamlar. Özdebir'in ilk provasının sonucunu paylaşacağım tabii ki sizlerle. Toplam 140 dakikada çözmüşüm ve 92,5 netim gelmiş. Yani netler konusunda kötü ama vasat da değil yani. Vasatın üstü diyorum hocam. Hani sınavdan yüksek yapmışım. Güzeldir. Ama bir aydır TYT çalışıyorum. Bir tık daha artsaydı olurdu. Sınava çok yakın yapmışım. Onu değerlendireceğim şimdi. Ders ders 31'e doğru 9 can Türkçe. Rezalet kardeşim hani. Sınavda en kabul edilebilir şey 34 al, tamam. Onun dışında kabul etmiyorum. Bak sınava göre değerlendiriyorum kendimi. Önümüzdeki sınava sürekli ona göre değerlendiriyorum. Sosyal 18 doğru 2 yanlış gayet güzel görünüyor ama iki yanlışın ikisi de dinden olunca tabii ki insan rahatsız olmuyor değil. Matematik 35 doğru 5 yanlış daha yüksek olması gerek ama şimdilik iyidir hocam. Artar inşallah önümüzdeki dönemlerde. Fen asla kabul edilebilir bir sonuç değil. Konuşamadım. <laughs> Fen çok kötü. Hani bu deneme için şey diyorlardı. Yani 2005 TYT'ye giren bunu fullemiştir diye. 2005 TYT'de yaptığımın kat be kat kötü halini yaptım. Nasıl olabilir? Neyse şimdi soruları değerlendirmeye geçeceğiz. Türkçe'de bu soruyu tek yanlış yapan kişi ben olabilirim. Basit bir soruydu. Şu iki soru, şu soruda 3 şık arasında kaldım. 3 şık arasında kalmıştım. Adam gibi bir yanlıştır, tamam mı? Yanlış dediğim böyle olur. Yanlış dediğim böyle olmaz mesela. Ögeleri doğru ayırıp yanlış işaretlemişim ya. Allah Allah, sinir oldum. Şu soruyu da sonradan değiştirmiştim. Hatta çizgisi üzerinde diyebilirim. Yanlış çıktı. Sonradan değiştirdiklerim. Yazım yanlışsa sorusunu ben her denemede yanlış yapıyorum bir tane. Hani bu olumlama yapmak gibi bir şey olmasın da. Abi yapmak istemiyorum artık. Yanlış. Şu soruda zaten emin olamamıştım. Yalnız bir bulmuştum başta. Sonra döndüğümde 1-2'ye çevirdim. Türkçe'de genel olarak sonradan değiştirdiğim sorular yanlış çıktı. Burada yanlışım yok. Şu soruyu da sonradan değiştirdim bakın. Kalemi üstünde gözüküyor bilmiyorum. Kameram kötü çekiyor. Şu soruda da 3 şık arasında kalmıştım. Metni anlamamıştım. Şu an tekrar bakınca yapabildim. Buralarda yanlışım yok. Çok şükür. Ve abi böyle bir şey olamaz. Yanlış olan iki şeyi bulup işaretleyip yanlış şık işaretlemiş olamazsın kardeşim ya. Abi ÖSYM bir net hediye etmişim. Buyurun abicim, bu sizin demişim. Böyle bir şey olmaz. Neyse. Bu soruyu zaten ben anlamadım. Bu sınavda anlamadığım tek soru budur. Kendi yaptığımın doğru olduğunu düşünüyorum. Toplumsal onay arayışı. Gayet de var. İnsanlara hidayeti canı gönülden arzu ettiği açıkça anlaşılmaktadır. Bir tane daha vardı. İman etmeyenler, iman etmeyecekler kendini mahvedeceksin diyor. Abi onay arayışı var peygamberimizde. Böyle bir şey var. Hani doğru mu? Değil. Yaptığı şey. Hani böyle demek de saçma oldu ama metin de var yani. Bence 1-2-3 olması lazım. Zaten başta 2-3 yapmıştım, sonradan çevirdim. Matematikte şu soru sonradan baktığımda anladım. Kolaymış aslında. Ben yanlış anlamışım. 4 tane sayı almışım yani. Halbuki bu da sonradan çözdüm. Çıkıyor yani. Şu soru sınav anında yanlış yaptım. 18 buldum. Sağla yazmıştım yani. Sağlamasını yap diye. Son dakika zaman arttığı için sağlamasını yaptım. Baktım yanlış çıktı. O şekilde kurtardım yani. Sonradan değiştirdim, tüm sorulardan yanlış çıktı diyemem. Şu soru 8 sağlamıyormuş. Bunun da sağlamasını yapsaydım gördüm ama dikkatten kaçmış olabilir. Şu soru bence güzeldi. Hani genelde bildiğimiz fonksiyonlar sorusundan farklı bir şeydi. TYT'de genelde böyle sorular çıkmaz ama güzeldi. Şu soruyu sonradan çözdüğümde anladım. Fazla konuşmaya gerek yok üstüne. Ardından şu soru. Dedim ki bu kadar kolay olamaz kardeşim. Direkt 80 deyip işaretledim. Hani gerçekten de o kadar kolay değilmiş. Video çözümünü izlediğim matematikteki tek soru bu. Çünkü diğerlerini tekrar dönüp baktığımda çözebildim. O yüzden video çözümü izlemek gereksinimi duymadım. Şu soruyu sınav anında çözemedim. Yapamadım. Çıkmıyor. Anlayamadım ama dönüşte baktım. Yani cevabını öğrendiğim zaman kendim çözmeye çalıştım. O zaman çözdüm ve gayet şu işlemden geliyor arkadaşlar. Hani bilmek isteyen varsa şuraları geçin. Buralar yanlış yaptığım kısım. Şunu yazıyoruz. Şunu yazıyoruz. Tak çıkıyor. Şu soruda da bu arada video çözümünü izlemen lazım. Şu an aklıma geldi. Çünkü çizerek yaptım. Vaktim vardı. Çizdim ve saydım. Sonra yanlış çizmişim. Böyle tek tek yazdım. Taktiğini öğrenmem gerek. Geometriden yanlışım yok. Çok mutluyum. Bu soruda genlik nedir? Onu unutmuşum. Bu kadar saçma bir şey olamaz. Genlik 2 santim. Tabii ki de 2 santim ya. Kocaman çizmiş oraya ya.
Şu soru TYT'de vardı ve ben TYT'de doğru yapmıştım ya da MSÜ'de mi vardı hatırlamıyorum. Ve sınav burada yanlış yaptım. Çok saçma. Ama sınavda yanlış yapmayalım yeter ki. Burası denemektir. Adı üstünde deneme. Şu soru çok basitti. Rezalet yani. Ben bunu nasıl yanlış yaptım diyorum. Şu soru 1-2 buldum aslında ama 3'ten de hani olabilir gibi düşündüm. Emin olamadım. Yani bu düzgün bir yanlıştır. Hani benim düzgün yanlış dediğim budur. Emin değilsindir, yanlış çıkar, tamam yanlışım benim hatam dersin. Kabul edersin ama dikkat hatalarını hiç sevmiyorum. Bu yanlışları çok seviyorum mesela. Bana bir şeyler öğretiyor. Bu da mesela öyle bir soru. Kontraktil kafıldan emin değildim. Hani yeni çalıştığım bir konu yanlış yapmamam gerek. Öyle düşünmüştüm. Yanlış yaptım. Öğrendim mi? Öğrendim. Şu soru ben bu denemeye girdiğimde bu konuyu çalışmamıştım henüz. Yani biyoloji bunu bu denemeye girdikten 2 gün sonra çalıştığım zaman anladım. O zaman yanlış yapmam doğal diyorum o yüzden. Yani şu an konuyu çalıştıktan sonra karşıma çıksaydı yapardım diye düşünüyorum. Böyle kendimi avuttum. Bu şekildeydi sonuçlarımız, ilk provamız. Değerlendirmemi de yaptım. Genel olarak kaliteli bir deneme diyebilirim. Ben beğendim. Sistemini beğeniyorum Özdebir'in. Hani insanlar genelde denemeleri çok fazla eleştirir. Hani şöyle kolay olmaz, bu zor olmuş, bu dersiz kolay olmuş, bu zor olmuş, bu kalitesiz olmuş. Kim hazırladı soruları, Türkçesi bozuk falan filan. Ben asla ona katılmıyorum. Yani her deneme kendi içinde özel. Çok aşırı basit ya da çok fazla her dersten, her branştan zor olmadığı sürece tüm denemeler güzeldir. Çünkü ÖSYM'de çok mükemmel bir yayın evi diyemeyiz ona. Çünkü bazen bir dersi kolay soruyor, bazen bir dersi zor soruyor. ÖSYM'nin de bir ayarı yok, yayınların da bir ayarı yok. O yüzden olması gereken bir denemeydi. Yani teşekkür ediyorum bu denemeyi hazırlayan herkese. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Hoşçakalın.